Herkese merhabalar sevgili dostlar. on bir Aralık Perşembe İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Evet, İzmir'de bizleri bekleyen şu anda yedi koşulu bir program görmektesiniz. Aynı zamanda Antalya'da yayında. Antalya'da kum ve sentetiğin karışık olduğu toplam sekiz koşulu bir program var, onu da belirteyim. Ee, orada yarışlar eşit dağıtılmış dört kum dört sentetik şeklinde. İzmir'de ise zaten sadece kum yarışları oluyor biliyorsunuz. Kanala henüz abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz. Bu hatırlatmaları yapmam gerekiyor. Elbette ki bu destekler zorunlu değil ama hani ben naçizane söyleyeyim. Siz de eğer gönlünüzden geçerse çeşitli desteklerde bulunabilirsiniz. İlk yarış tabii üçlü ganyan ayağı ve yedili plase ayağı. Saat üçte şart dört iki yaşlı İngilizler bin altı yüz kum yarışı olacak. Burayı da bir tahmin yapacağız ama şunu söylemem lazım. E, altılı kadar tabii ki fazla tercih edilmiyor. Yani biz de ona göre bir e, makul ölçütte tutmak durumunda kalıyoruz ve genelde böyle yarışlar tek geçilir. E, ben şahsen formda olması ve iki yarıştır kazanmasıyla birlikte Mustafa Çiçek'in de bineceği safkan Önder Bey'im dört numarayı muhtemel olarak herkesin tek bırakacağını düşünüyorum. Şimdi bu benim ilk öngörümdür ve e, siz de bu kervana katılıp bu atı tek bırakabilirsiniz. Ama gelelim bir de işin gerçekliğine. Yani başka ihtimaller var mı kısmına. Şahsen ben bu yarışta Gülerce Ekürisi'nin Black Shark isimli safkanı beş numaranın şansı olduğunu düşünüyorum. Bir de otuz üç gün arasıyla yedi numara Joe Joyce. Bakın yedi numara Joe Joyce. Ömer Faruk Özen biniyor. elli üç kiloda grubun en hafif safkanı. otuz üç günlük arayla en dinç safkanı. Çok tehlikeli. Tabii ki dört numarayı tek bırakmak mantıklı olarak ilk tercih. E, altılı olsaydı diyorum beş ve yediyi eklerdim. Ama altılı olmadığı için dört numarayı tek bırakacağım. Ha, yine de not olarak bunu e, düşünün. beş ve yediyi hani ben e, eklerdim diye söylüyorum altılı olsaydı. Ama şu an tabii yapamıyoruz. Çünkü üçlü ganyan olduğu için ona göre plan yapıyorum. Aklınızda bulunsun. Ha derseniz ki dört gelse zaten bir şey olmaz. Ben burada yediyi yazayım mesela. Olabilir. Bu tarz ihtimallere gidebilirsiniz. Evet, gelelim ikinci koşuya. Saat üç buçukta koşulacak. Meydan dışı iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Burada altılı ganyan başlıyor. on bir adet safkan start alacak. Altılı ilk ayağındayız arkadaşlar. Yani ben e, şahsen size bu grupta şöyle bir öneriyle geleceğim. Bu on bir safkanda bir Nevzat Avcı ile Kahraman Ekürüsü safkanı on bir numara Tebligat'la başlayalım. dört yarış koştu. Hepsi tabela. At gayet iyi. otuz üç gün ara güzel geliyor buraya. Mustafa Çiçek'le No Breaks dokuz numarayı önereceğim. İki yarıştır dördüncü olan bir safkan olduğu için o da burada dikkat çekiyor. Yazılması lazım diye düşünüyorum. Ali Yıldız'la birlikte Brave Kaan iki numarayı da değerlendirmeye aldım. Geniş kupon için bu koşuda iki tane at te- seçtim arkadaşlar. Size önereceğim iki tane safkan mevcut.
Bunlardan bir tanesi e, bu yarışta sürpriz yapabilecek türde bir safkan. Ama o sürprizden önce biraz daha garanti olanla devam edeceğim. Erhan Yavuz'da yedi numara Mary Black. E, iki tane çimde kendini gösterdi. Kumda da şansı var. Denenmesi gerekir diye düşünüyorum. Biraz anne tarafı Okavango'dan e, Amerika orijiniyle birlikte şansı var. Torok temsilcisi aynı zamanda bir safkan. Çimde kendini gösterdi. Kumda da gösterecektir diye düşünüyoruz. Ve o sürpriz at Dragon of Song dört numara Gökhan Gökçe ile birlikte start alacak. Engin Ateşler'in sahip olduğu safkan ilk startını on sekiz gün evvel aldı. sekizinci kaldı ama ben atın yavaşça açılacağını düşünüyorum. Bir Voodoo Song temsilcisi ve Divine Light temsilcisi bir safkan. Kaldı ki Divine Light'tan ötürü bir sentetik ya da çim denenmesi de söz konusu olabilir ilerleyen dönemde. Ee, bunları da yorumladıktan sonra bu koşuyu geçebilirim. Üçüncü koşuya geldim. Saat dörtte şart beş dişi üç çıkar İngilizler iki bin metre kum pist yarışı olacak. Burada sekiz adet safkan start alıyor. Ee, bu koşuda arkadaşlar favori olarak değerlendirdiğim isim Muhammed Mirbilgin'le birlikte Kızım Çınar sekiz numaradır. Bir hafta evvel kazandığı yarışta bu koşuda bizim favorimiz olmuştur bu safkan. Yani açıkçası daha evvelki performanslarında üçüncülük haricinde çok fazla bir ileri düzey olmadığını görüyoruz ama önemli olan atın yakın dönemi. Bizim için de bu önem arz ettiği için biz tercihi ona göre yapıp bu atı favori gördük. E, takiben iki numara Muğlalı Vargas diyeceğim. Ömer Faruk Özen'le start alan safkan son dönemdeki bütün yarışları çim pistteydi. yirmi sekiz günlük arasıyla ilk kez kuma çıkacak bu aranın ardından, yani koştuğu o çim yarışlarının ardından e, uzun bir süre sonra ilk kez kuma çıkacak. En son kumu ta e, Şubat ayında e, koştuğu koşusu vardı. At kumda gidiyor, size onu söyleyebilirim. Kumda kazandığı yarışı var, tabelaları var. Hani onda bir sıkıntısı yok. Bilmeyenler için belirteyim. Muğlalı Vargas iki numara kesinlikle oyunda olsun. Evet, şimdi bu iki atı yazdığımızda oyun çok kuvvetli bir hale zaten geliyor. Ben e, buradan sonrasını birazcık daha e, yani özellikle şart değil ama yazılabilir diye gördüğüm isimleri seçtim. Erhan Yavuz'da elli sekiz gün arayla Margin Call dört numara iki sıfır sekiz derece görmüş bir at, ne olursa olsun uzunda iyi giden bir safkan. elli sekiz gün ara evet biraz şüpheli ama yine de denenir mi denenir. dört numara Margin Call deneyebilirsiniz bu koşuda. Ardından e, son yarışlarda pek istediğini alamadı ama e, bu koşuda bir numara Dubai Express e, şanslanabilecek türde bir safkan olduğu kanaatindeyim. Apranti Yiğitcan Gökçe ile birlikte onu da yine geniş kupon için ekleyebilirsiniz. Dördüncü koşu saat dört buçukta koşulacak. Burası yirmi bir handikap dört yukarı Araplar iki bin yüz metrede kuma çıkacaklar. sekiz adet safkan var. Gürsel Han ve Başparmak ekürü koşuyorlar. Bir numara Başparmak Ömer Faruk Özen'le birlikte buranın favorisidir. altmış kiloda start alacak safkan. Tabi Gürsel Han'ın elli kiloda olması Onur Atmaca'yla o da önemli. Çünkü o at da boş at değil yani. Burada gerçekten fark yaratabilir. Ha bu arada tabir e, olarak boş at tabiri aynı zamanda e, kilonun az olması için de kullanılıyor. Öyle de bir tuhaf bir durumla karşı karşıyayız. Yani Gürsel Han bu yarışta kilo olarak gerçekten çok rahat durumda. Ve ekürisi başparmak beklenirken Gürsel Han da gelip sürpriz yapabilir yani. Onu yabana atmayın yani. Bir numara favori olmakla beraber iki yarıştır kazanan Nevzat Avcı ile beş numara Taşdemir Bey'i.
E, kesinlikle formda olan bir isim Ali Mehdi Altın'la Holigan iki numara ve tabi dört numara Sufle Mustafa Çiçek'in bineceği Safkan çıkacağı kumda tekrardan etkili olabileceğini düşünüyorum. Uzun bir yarış, temkinli davranmakta fayda görüyorum arkadaşlar, bilginize. beşinci koşu saat beşte koşulacak. Şart üç dört yaş taraflar bin dokuz yüzde kuma çıkılacak bir koşu. Ee, burada bayağı uzun bir ara, bir buçuk senenin ardından gelen bir Sement Batur izleyeceğiz. Onda ayakları düz bassın diyelim, bu kadar aranın ardından zor olacaktır muhakkak. Bir de uzun mesafe. Ee, bakalım. Ee, bu koşuda arkadaşlar favori olarak gördüğüm isim bir hafta evvel ikinci olan bir safkan Yiğitcan Gökçeli üç numara Sarı Bulut'tur. Yani zaten start alacak olan toplamda e, burada altı tane at olmasıyla birlikte Sarı Bulut'un şansı bir hayli artıyor. Son yarışı on beş handikapta, bir de Antalya'da koşmuştu. Hani farklı bir pistte koştu geldi buraya, öyle düşünün. Ama şu anda ben e, şahsen bu yarıştaki orada yani geçmesinin bayağı zor olacağı favori bir at, zaten birinci bitirmişti o yarışı, öyle hatırlıyorum. Ve bu at da e, ikinci at falan da değildi. Buna rağmen iyi bir performansla e, ikinciliği elde etmişti. E, yarım boy falan diye bitti diye düş, e, öyle kalmış aklımda Sarı Bulut'un o yarışı. E, diğer isimlerle ilgili burada şunu söylemem lazım. Ya bir numara formda değil, çok açık. E, dört numara da formda değil. iki numaranın tabelaları var ama yani üç numara kadar son yarışı garanti değil. beş numarada yine benzeri bir durumda geliyor. Bu yüzden ben üç numara Sarı Bulut'un burada tek bırakılabileceği kanaatindeyim arkadaşlar. Birazcık riskli olur mu? Evet olur ama e, sanki bu grupta tek olması en doğru karar olacaktır. üç numara Sarı Bulut banko tek. altıncı koşu saat beş buçukta koşulacak. Satış bir üç yaşlı İngilizleri iki bin metrede kumda izleyeceğiz. dokuz adet safkan var. bir numara Doğu Aslanı Ali Yıldız'la birlikte benim favorimdir. iki numara Gent King Ali Mehdi Altın'la birlikte tavsiye edeceğim. Nevzat Avcı ile altı numara Toros Güzeli kesinlikle tercihleri alınmalı diye düşünüyorum. Takibi ben burada e, düşünebileceğimiz birazcık daha cazip olur. Be My Son Gökhan Gökçe ile sekiz numaralı safkanı e, tercihlerimize alabiliriz diye tahmin ediyorum. E, geniş kupon için bir tane daha yerim var yazarım diyorsanız beşinci at olarak dokuz numara Wings of Freedom'a da Yiğitcan Gökçe ile bir fırsat verebilirsiniz. yirmi altı gün arasıyla bu at sürpriz yapabilir. yedinci koşuya geldik. Saat altıda Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum yarışı olacak. Burası on tane safkan start alıyor ve son yarış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, yani burada favori Nevzat Avcı'nın bineceği Brave Century üç numara gözüküyor. Ee, tekrar çıkacağı kumda Yiğitcan Gökçe'yle dört numara Cash Out yazılmalıdır. Ali Yıldız'la ilk kumunda kendini ispat etti. İkinci kumunda da iyi gider. on numara Sonanda'yı yazabilirsiniz. Bir de e, bu atlar zaten küçük kupon oldu. Geniş kupon için Muhammed Mirbilge'nin bineceği beş numara Freydis. E, Gülerce Ekürisi safkanı ilk startı istenildiği gibi değil ama ikinci startında etkili olmasını e, ben şahsen bekliyorum. İlkinde bir yarış gördü olarak yorumlasak e, herhalde doğru bir e, yorum getirmiş oluruz. O Dragon of Song vardı ya bir diğer e, maiden'da. O atla aynı yarıştı. Dragon of Song'dan nasıl beklentimiz varsa aynı şekilde Freydis için de bu koşuda e, beklentimiz söz konusu arkadaşlar.
Evet, e, buradaki yorumlarımızı da bu şekilde yaptık, bitiriyoruz. E, yani tekimiz bir tane var. Sarı Bulut, e, beşinci koşu üç numara. Elbette ki başka yarışlarda da belki tek denenebilirdi ama ben e, en uygun orayı gördüm. E, oranın da kendi içinde bir riski var tabii ki. Antalya biraz daha rahat, onu söyleyebilirim. Antalya İzmir'e e, nazaran daha rahat. Bir de iki altılı var zaten, Antalya daha çok tercih edilecektir diye düşünüyorum. Hani o da bir e, not olarak paylaşmam gerekiyor. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katılıyorsa veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.